Herkese merhaba. Daha önceki videolarımızda grafik formasyonlarına giriş yapmıştık. Şimdi grafik formasyonlarından olan bayrak ve flama formasyonlarıyla devam edeceğiz. Öncelikle şuna karar verdim. Teorik olarak formasyonların ne olduğunu, nasıl oluştuğunu inceleyelim. Daha sonra zaten ilerleyen videolarda birçok örnek ve uygulamalarla bu formasyonların çiziminin nasıl yapıldığını göreceğiz. Bayrak ve ters bayrak formasyonu nedir? Bayrak formasyonu finansal piyasalarda, yani hisse senetleri, borsa endeksleri, kripto para grafiklerinde oluşan teknik analiz çerçevesinde incelenen bir formasyondur. Bayrak formasyonu flama formasyonu olarak da bilinmektedir. Bayrak formasyonu yükselen trend içinde oluşuyorsa trendin devam edeceğini, alçalan trend içinde ters bayrak şeklinde oluşuyorsa düşüşün derinleşeceğine işaret etmektedir. Bayrak formasyonu piyasalarda sıklıkla meydana gelmesiyle birlikte teknik analizlerde analistlerin güvenerek kullandıkları önemli bir bileşendir ve aynı zamanda bir devam desenidir. Bu devam deseni trendin devamı anlamına da gelmektedir. Bayrak formasyonu bir geri dönüş formasyonu değildir. Bayrak formasyonu kısa vadeli hızlı bir formasyondur. Şekil olarak bayrağa benzediği için de bu adı almıştır. Bu formasyonda önemli olan bayrağın direği olarak adlandırılan yükseklik kadar bir düşüş ya da yükseliş beklentisidir. Yukarı yönlü çok sert bir fiyat hareketinden sonra bu harekete ters yönlü kısa vadeli bir düzeltme hareketi meydana gelmektedir. Bu düzeltme hareketinden sonra ise yeniden yukarı yönlü bir hareket oluşması beklenmektedir. Oluşan bu yukarı yönlü hareket sonucunda meydana gelen bayrak şeklinde bir oluşum bayrak formasyonu olarak adlandırılmaktadır. Ters bayrak formasyonu, yükselen bayrak da denilebilir. Aşağı yönlü çok sert bir fiyat hareketinden sonra bu harekete ters yönlü kısa vadeli bir düzeltme hareketi meydana gelir ve bu düzeltme hareketinden sonra yeniden aşağı yönlü bir hareket oluşur. İşte bu durumda meydana gelen bayrak şeklindeki oluşum olarak adlandırılmaktadır. Gördüğünüz görselde bayrak formasyonuna bir örnek verilmiştir. Görselde de gösterildiği üzere alçalan bir trendde belirli bir noktadan sonra kırılma bayrak direğinin alt uç kısmından gerçekleşmiştir. Daha sonrasında yukarı yönlü bir ters hareket ile kısa vadeli bir düzeltme oluşmuştur. Ve bu düzeltme hareketinin sonunda yine alt uç kısımdan kırılarak alçalmaya devam etmiştir.
Bayrak formasyonundaki özelliklerden biri de başlangıçta sert bir hareket sonucunda oldukça yüksek düzeyde ortaya çıkan hacmin oluşum sürecinde önemli bir düzeyde azalmasıdır. Kırılma gerçekleşmeden önce durma noktasına gelmektedir. Kırılma üst uç kısımdaki çizginin üzerindeki kapanışla gerçekleşmektedir. Yüksek boyuta ulaşıp sonucunda direncini kaybederek patlayan hacimle birlikte bir kopuş gerçekleşir. Bu kırılmayla birlikte fiyatlarda boşluklar oluşmaktadır. Belli bir hızda sert gerçekleşen yükselme diğer formasyonlardaki geri dönüş hareketine izin vermemektedir. Bir düşüş trendinde de ortaya çıkan bayrak formasyonunda ilk kırılımın meydana geldiği noktaya kadar fiyatlarda hızlı bir düşüş gerçekleşmektedir. Bu düşüşe de artan bir hacim eşlik etmektedir. Dibin oluşmasıyla birlikte her iki noktada da bir gerileme yaşanır. Belirli bir seviyeye ve istikrarlı bir düzeltme dalgasına sahip bayrak aşağı doğru inen orta seviye bir eğime sahip bayraktan daha büyük etkiye ve kuvvete sahiptir. Aynı zamanda seviyeli ve istikrarlı bir düzeltme dalgasına sahip bayrak yukarı doğru da orta kararlı eğimi olan bayrağa göre daha etkili ve güçlüdür. Bayrak direğinin yükseldiği direğin başlangıç noktası ve ilk dalganın tepesi arasındaki mesafe hesaplanarak ölçülür. Bayrak formasyonunda yüksekliklerin eşit olması çok önemlidir. Bu yükseklikler yukarı görselde gösterilmiştir. Bayrak ve ters bayrak formasyonu nasıl yorumlanır? Bayrak formasyonunun yorumlanması şekil itibariyle karışık gözükse de bu konuda alanında uzman analistler tarafından kolaylıkla gözlemlenebilmekte ve yorumlanabilmektedir. Bayrak formasyonunu yorumlarken ilk öncelik bayrağın direk kısmının belirlenmesidir. Bu direk kısmı ilk hareket ya da hedef noktası olarak da adlandırılmaktadır. İlk hareket noktasından sonra bir hareket yaşanır ve çok sert bir şekilde yukarı ya da aşağı yönlü bir hareket meydana gelir. Daha sonra ilk hareket gücünü yitirir. İlk hareketin tersi yönünde bir kırılma meydana gelir. Bu noktada kırılmayla birlikte bir dikdörtgen şekli oluşmaya başlar ve bayrak şeklini alır. Piyasaya girme çağrısı ilk hareket noktası direk kısmının kırılmasıyla gerçekleşmektedir. Kırılmadan sonra kısa dalgalanmalar oluşmaktadır. Bu kısa dalgalanmaların sonucunda piyasada bayrağın alt çizgisinde ya da üst çizgisinde meydana gelen kırılma ile direk yüksekliği kadar bir yükseliş ya da alçalış beklenmektedir. Alçalan bir piyasa için dikdörtgenin alt kısmının aşağı yönlü kırılması satış sinyali vermektedir. Boğa piyasası için ise dikdörtgenin alt kısmının yukarı yönlü kırılması alış sinyali vermektedir.
Sert yükseliş ve düşüşler ise kısa süreli duraklamayı ifade eden bu dikdörtgen alanı asıl trendin yönünde oluşur. Piyasada fiyatlar üzerinde bir yükseliş varsa kırılma ile birlikte bir düşüş meydana gelir. Ancak bu düşüş bir noktadan sonra sona erer ve yine bir kırılma ile yükselişe geçer. Eğer piyasada fiyatlar üzerinde bir düşüş varsa kırılma ile birlikte kısa süreli bir yükseliş meydana gelir. Bayrağın alt çizgisinin kırılmasıyla formasyon tamamlanmış olur ve daha sonrasında yeniden kırılarak düşüşe devam eder. Flama formasyonu nedir, nasıl yorumlanır? Flama formasyonu yapı olarak bayrak formasyonu ile aynı özellikler içermektedir. Flama formasyonunu bayrak formasyonundan ayıran tek fark şeklidir. Bir yükseliş trendinde hızlı ve çizgi halinde yükselişten sonra fiyatta bir duraksama meydana gelir. Bu duraksama ile birlikte ayağı ve aşağı ve yukarı yönlü hareket oluşur. Daha sonra burada hacimde bir daralma meydana gelir ve flama üçgen şeklini oluşturur. Flama formasyonunda bayrağın yönü çok önemlidir. Dipten geliyorsa yükseliş anlamına gelmektedir. Tepeden kopup geliyorsa düşüş olacağı anlamına gelmektedir. Yükseliş trendinde hızlı ve çizgi halindeyken yükselişin ardından fiyat duraksar. Daha sonra aşağı ve yukarı yönlü olarak hareket etmeye başlar. Formasyonda flamanın üst çizgisinin kırılmasıyla başlar ve direkt yüksekliği kadar bir yükseliş beklenir. Düşen trendde ise flamanın alt çizgisinin kırılmasıyla başlamaktadır ve direkt yüksekliği kadar bir düşüş beklenmektedir. Görselde flama formasyonuna bir örnek gösterilmektedir. Flama ve bayrak formasyonunu birbirinden ayırt etmek için resmi kullanabilirsiniz. Flama ve bayrak formasyonları trend devam formasyonlarıdır. Gösterdiğim resimleri ekran fotoğrafı alarak saklarsanız oluşturduğunuz grafikler, oluşturacağınız grafiklerde karışıklık yaşamamanız için karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Şimdi bir kısaca tekrar edelim. Ters flama örneğinde fiyat yukarıdan aşağıya bir düşüş yaşıyor ve duraksama anında daha aşağı tepeler ve daha yukarı dipler oluşturarak bir üçgen şekli alıyor. Ve bu üçgen şeklinin aşağı yönlü kırıldığı noktada bize sat sinyali verir ve aşağı yönlü hareketine devam eder. Trend devam formasyonu demiştik. Yani burada altta yatan trend araştırılmalı ve kırılım anından sonra trendin devam edeceği anlaşılmalıdır.
Flama örneğimizde ise yukarı yönlü bir trend görülmektedir. Ve daha sonrasında daha aşağı tepeler ve daha yukarı dipler oluşturarak bir üçgen şekli almıştır. Alttaki çizgi destek, üstteki çizgi direnç görevi görmektedir. Ve direncin kırıldığı andan itibaren flama direği kadar yükseliş beklenmelidir. Ters bayrak yani yükselen bayrak formasyonunda fiyat aşağı yönlü bir trende sahiptir. Ve daha yukarı duraksama döneminde daha yukarı tepeler ve daha yukarı dipler oluşturarak bir dikdörtgen şekli oluşturur ve bayrak oluşmuş olur. Trend devam formasyonu olduğu için kırılım gerçekleştirdikten sonra sat sinyalidir. Aşağı yönlü hareket devam edecektir. Alçalan bayrak yani bayrak formasyonunda yukarı yönlü bir trend söz konusudur. Ve daha sonra daha aşağıda tepeler ve daha aşağıda dipler oluşturarak dikdörtgen şeklini alır. Ve kırılım gerçekleştiği anda al sinyalidir. Bayrak direğinin uzunluğu kadar yukarı yönlü hareket edeceği beklenmektedir. Bayrak ve flama formasyonları unutulmamalıdır ki kesinlikle ve kesinlikle trend devam formasyonlarıdır. Altta yatan trendin devam edeceği anlamına gelmektedir. Grafik formasyonları grafiklerde sık sık karşımıza çıkmakta ve çok iyi bilinmektedir. Bunlarla alakalı uygulamalar yaparak yorum kısmında paylaşırsanız birlikte tartışabiliriz. Sonraki videolarımda bol bol örnekler ve uygulamalarla canlı bir şekilde bu formasyonların nasıl çalıştığını takip edeceğiz. Takipte kalın, sağlıkla kalın.